Bir şut. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Harika bir vuruş. Kaleci ne yapsın? Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Kalitesini, klasını konuşturdu bu golle. Uzun pas kime doğru? Yapılan müdahale faul. Uzun bir top kaleciden. Rakibinin peşinde. Topa değil, rakibi bir müdahale var ve karar faul. Zaha. Mertens. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Taç. Uzun top. Kendini gösterdi. Belhanda. Şimdi verdi pası. İstediği yere atamadı topu.